Orta Çizgi ekranlarına hoş geldiniz. Goldcar'ın katkılarıyla gerçekleştirilen yayınımız başlıyor. Her hafta olduğu gibi yanımda sevgili Murat Özen var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan'cığım.
İzleyicilerimize şimdiden söyleyelim, bu haftalık yayınımız bant olarak gerçekleştiriyor. Ramazan'a özel bu hafta bant olarak çekme kararı aldık. Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
Sağ ol Serkan. Herhalde sahurda yayınlayacağız bunu.
<laughs> Olabilir, henüz saati belli değil.
Murat Özen ve Serkan Morova'ya sahura doğru.
<laughs> Sahura doğru.
<laughs> Vallahi nasıl gitsin be Serkan? Beşiktaş iyi olunca bizler de iyi oluyoruz. Ramazan ayı geldi. Çok şükür Allah'a. Bugünleri de gördük. Ben Ramazan aylarını seviyorum. Aslında bir yandan da üzülüyorum. Çünkü rahmetli babam Ramazan ayları babam için önemliydi ve çok önemserdi Ramazan ayını.
Allah rahmet eylesin abi tekrar.
E, hatta derdi e, her Ramazan'ın ilk günü mutlaka bende toplanalım derdi. Biz de e, vefatının ardından e, onun bize bıraktığı emaneti aynen yerine getiriyoruz. Her Ramazan'ın ilk haftasında, ilk gününde annemle toplanıyoruz. Ramazan güzeldir ya. Huzur getirir, barış getirir. Vücuda e, rahatlık getirir. Burada bir e, hocamız vardı gerçi şu an stüdyoda. O da e, yayından önce onunla da biraz konuştuk. O da güzel şeyler söyledi. Biraz da beni okudu. Nazara çok geliyorum biliyorsun bu aralar. Nazar duası okudu. Zaten o, okuduktan sonra başım ağrımaya başladı. Yanlış dua okudu herhalde bana da. <laughs> Böyle enteresan bir durum almaya başladım. E, hayırlısı olsun e, herkes için. İnşallah Ramazanınız güzel geçer. Ondan sonra da bayram. E, Beşiktaş'ta da güzel bir atmosfer, güzel bir hava yakalandı. Bunları da konuşacağız yayınımızda.
Evet.
Nereden başlayalım sen belirle.
Bence divan toplantısından başlayalım. Ee, divandan önce de bir yayın yapmıştık. Aslında divanda neler konuşulacağına dair, e, ne sertlikte olacağına dair konuşmuştuk. Divan toplantısını nasıl buldun abi genel olarak?
Kavgasız, gürültüsüz ortamları çok özledik.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş camiasında kendi camiam olduğu için e, rahat konuşabiliyorum. Ben artık kavgayı, gürültüyü istemiyorum Serkan ya. Yani bu kavganın, gürültünün camiamıza herhangi bir katkısı, herhangi bir yararı yok.
Bıktık.
Biz artık Beşiktaş'ın nasıl ayağa kalkabileceğini konuşmalıyız. Mali açıdan Beşiktaş'ı nasıl düzeltebiliriz, bunlar konuşulmalı. Abi o ona sallıyor, bu buna sallıyor, şu şuna sallıyor. Yani öyle bir duruma geldi ki Serkan. Artık divan toplantıları, mali kongreler. Yani insanlar bile acaba kim kimle kavga edecek bu sefer demeye başlıyor.
Doğru.
Hep bir kavga beklentisi var. Biliyorsun ben biraz geç geldim. Senin de diyor ki kavga oldu mu dedim. Tartışma oldu mu dedim sana da.
Evet.
Çünkü o atmosferi yarattılar bize.
Ne yazık.
Yani eskiden Beşiktaş'ta huzur vardı abi. Biz eğlenirdik, tartışırdık, kavga ederdik ama yine aynı çatı altında birleşirdik. Ya maalesef son zamanlarda biz camia olmayı unuttuk.
Şimdi Sayın Serdar Adalı başkan vasıtasıyla yavaş yavaş düzeleceğimizi hissediyorum. Başkan hep birleştirici konuşuyor.
Divan kurulundaki konuşması da bence çok kıymetliydi.
Çok güzel konuştu ee, Sayın Serdar Adalı. Ee, yerinde açıklamalar yaptı. Hep birleştirici olmaya çalışıyor o da.
Evet.
Ne kadar dayanabilecek onu da bilmiyorum.
Bu buzları eritmeye çalışıyor aslında.
Ama olması gereken bu. Ya Beşiktaş'ın çok büyük değerleri var Serkan. Ya bunu Fenerbahçe yapabiliyor abi. Bunu Galatasaray yapıyor. Galatasaray bir dernek kuruyor. O derneğin altında yirmi tane iş insanı topluyor. O iş insanları Serkan Morava'yı transfer ediyor. İşte ne bileyim Murat Özen'i transfer ediyor. Yani bir katkıları oluyor kendi camialarına.
Evet.
Ya bizde ben hiç böyle bir şey görmüyorum ya.
Biz eski, eski başkanlarımızdan bile faydalanamaz hale geldik.
Evet, bravo. Kesinlikle aynı fikirdeyim seninle. Umarım e, Sayın Serdar Adalı, Sayın Başkan bu konuda e, elini taşın altına koydu. Elinden geleni yapıyor. Görüyoruz, duyuyoruz da. Yani bunu sadece ekran önünde yapmıyor. Ekran dışında da bu konuda e, temasları oluyor, çağrıları oluyor.
Temaslar oluyor.
Ha, hazır Ramazan ayındayız. İnşallah güzel bir organizasyonla artık şu kırgınlıklar, küslükler bitsin Serkan ya.
Zaten yine Sayın Başkan iftar için de çağrıda bulundu eski başkanlara.
Evet.
Ee, bir masada toplamak istediğini de söyledi. Ee, şimdi divanı konuşmuşken tabii şunu sormadan geçemeyeceğim abi sana. Yine bir Ahmet Nur Çebi Fikret Orman savaşının başladığı bir divan kurulu toplantısı oldu. Divanın ardından Sayın Fikret Orman da açıklamalarda bulundu. Ee, bu ikili arasındaki bitmeyen gerilimi nasıl yorumluyorsun?
Ya artık bitmeyen gerilimin bitmesi gerektiğini savunuyorum. Yani yeter artık ya. Yani Ahmet Nur Çebi Fikret Orman'a laf söylüyor. Fikret Orman Ahmet Nur Çebi'ye söylüyor. Ya çok ağır konuşuyorlar.
Ağır da sözler var yani.
Ya artık ya bit, bitsin, nasıl biterse bitsin artık ya. Ya ben artık Beşiktaş camiasında bu süreçlerin geride kalmasını istiyorum. Bu süreçler artık geride kalsın. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, eski Başkan Ahmet Nur Çebi Fikret Orman'a söylüyor. Sayın eski Başkan Fikret Orman Ahmet Nur Çebi'ye laf söylüyor.
Ve senelerdir devam ediyor zaten bu durum.
Ya bunun, bunun bir yararı yok artık ya.
Evet.
Ya artık bunlar bitti. Bunlar artık geride kaldı. Yok, yok. Varsa aranızda bir problem, verin birbirinizi mahkemeye veya çıkın ne bileyim dışarıda halledin. Yani devamlı gündemde bu süreçlerin konuşulmasını doğru bulmuyorum.
Beşiktaş'a zarar veriyor.
Ya Beşiktaş'a zarar veriyor mu, vermiyor mu?
Kesinlikle.
Bunlar hep tartışılacak şeyler ama ya ben artık kaos ortamını Beşiktaş'ta olmasını istemiyorum Serkan ya.
Hı hı.
Yani ben neden kaosun içine sürükleneceğim ya?
Çok haklısın.
Varsa bir problem, evet belki Beşiktaş için bu problemler var. Ona da saygı duyuyorum ama ya yeter artık ya. Yani ben istiyorum birleşelim. Sayın Ahmet Nur Çebi gelsin bir katkı yapsın Beşiktaş'a.
Evet.
Sayın Fikret Orman gelsin bir katkı yapsın.
Fikret Orman gelsin bir katkı yapsın.
Ya Sayın Hüseyin Yücel bir katkı yapsın.
Ya mesela amatör şubelerimizin durumunu zaten e, divanda da tekrar bir göz önüne serildi.
Artık
İşte voleybol olsun, diğer branşlar olsun gerçekten zor durumda camia. E burada eski başkanlar bir elini taşın altına koysun. Ne bileyim Ahmet Nur Çebi voleybola bir destek versin. Sayın Fikret Orman e, işte diğer alt branşlardaki işte satranç olur, jimnastik olur bunlara destek versin. İşte basketbol olur, kadın basketbol takımı ile ilgili de çok çağrıda bulunduk. Yani eski başkanlarımızın birbirleriyle tartışmalarından ziyade bence biraz katkılarını görmemiz lazım.
Bunun, bunun bir yararı yok Beşiktaş camiasına.
Evet.
Yok. Zaten bak dikkat ettim ben. Artık bu Sayın Fikret Orman ve Sayın Ahmet Nur Çebi'nin birbirleriyle sürtüşmesi, tartışması taraftarı da artık rahatsız etmeye başladı.
Hı hı. Rahatsız ediyor.
Ben mesela sosyal medyayı okudum. Sayın Ahmet Nur Çebi konuştuktan sonra artık yeter diye taraftarlar yazmaya başlamış.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
He, belki zamanında çok kötü şeyler yaşadılar. Aralarında çok ciddi kavgalar oldu. Uzat, yani belki de onların kendi iç dünyasındaki problemi çözemiyorlardır. Bunlar ayrı bir şey.
Tabii ki.
Ama bunu artık kongrelere taşınmasın. Artık bitsin bu kırgınlıklar, bu kavgalar. Bunun Beşiktaş'a bir yararı yok.
Doğru.
Yok, hiçbir yararı yok. Kavganın, kaosun, gürültünün Beşiktaş'a yararı yok. Beşiktaş'ın Ahmet Nur Çebi'den destek alması lazım. Beşiktaş'ın Fikret Orman'dan destek alması lazım. Beşiktaş'ın artık oluşan başkan ve yönetim kuruluna böyle güçlü isimlerin destek vermesi lazım.
Kesinlikle. Destek vermesi lazım.
Şimdi ben belki de bunları söylüyorum diye kötü olacağım ama artık birilerinin bunları konuşması lazım. Beşiktaş'ın kaostan uzaklaşıp rutin bir hayata geçmesi lazım. Bankalar Birliği'ni konuşalım Serkan. Diyelim ki Ahmet Nur Çebi beş milyon euro verdi. Fikret Orman dört milyon euro verdi Bankalar Birliği için.
Bankalar Birliği için. Evet, evet, evet.
Sayın Hüseyin Yücel beş milyon euro verdi. İşte bunları artık konuşalım. Anlatabiliyor muyum? Beşiktaş'ta konuşulması gereken konular bunlar. Bir tane Beşiktaş var ya. Bir tane var ya. Yani bunlar olursa Beşiktaş'ta zaten taraftar bunları gördü mü birleşecek. Bir problem ortadan kalkmayacak. Yani e baba gol oldu mu herkes seviniyor.
Değil mi? <laughs> Evet.
Yani ben tartışmalı olduğum arkadaşımla Beşiktaş maçında aynı yerdeydim. Gol olduk, döndük birbirimize sarıldık. Yani bunlar yaşanan şeyler ama diğer türlü kaos ortamlarının Beşiktaş'a e, bir katkısı yok.
Hiçbir katkısı yok.
Tabii her fikre, her görüşe saygı duyuyorum. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Çünkü ben Beşiktaş'ın kaos ortamından artık uzaklaşması gerektiğini savunanlardanım.
Ben de katılıyorum sana abi.
İnşallah da güzel haberler alırız, güzel ortamlar oluşur. Bu kaos ortamı tamamen ortadan kalkar ve Beşiktaş'ın ayağa kalkması için mali açıdan e, gerekli destekler görülür.
Son olarak divanla ilgili şunu soracağım. Ondan sonra artık divan defterini hafiften kapatalım istiyorum. Saha içine dönelim istiyorum. Hasan Arat hakkında divan kurulunda konuşulanlar, e, yine Ahmet Nur Çebi'nin de Hasan Arat'a çok sert sözleri oldu. E, Hasan Arat durumunu divana da katılmadı. Nasıl yorumluyorsun?
Mesela Ahmet Nur Çebi'nin Hasan Arat'la ilgili sözlerine ben bir şey diyemiyorum. Çünkü onlarla ilgili çok açıklama yaptı.
Çok.
O yönetimle alakalı o dönemde. Yani tabii ki cevap hakkı doğacak. Yani dedi ki mesela buraya gelinecek haliniz yok dedi. Gelemeyeceksiniz buralara dedi. E, Hasan Arat ortalarda yok.
Ahmet Nur Çebi de kongredeydi.
Ahmet Nur Çebi yine orada. Ben mesela çok takdir ediyorum o hareketini.
Kesinlikle ben de.
Geliyor, çıkıyor, hatam varsa okeyim diyor. Açıklamalarını yapıyor, çatır çutur konuşuyor.
Mali kongreye gelmesi de o yönden çok kıymetliydi.
Mali kongreye geldi, divana geldi. Lafını da esirgemiyor. Hasan Arat'a neler söyledi ya?
Evet.
Senin dedi cenaze namazı kılınmayacak dedi Beşiktaş'ta dedi. Neler söyledi? Ağzına geleni söyledi. Çıktı açıkladı abi. Çıktı konuştu. E Hasan Arat nerede?
Ee, hiçbir muhabir de ulaşamıyor. Öyle de bir durum var.
Yok ben de ulaşamıyorum. Kimse ulaşamıyor. Zaten benim telefonumu açmaz da.
Sen evet.
Biliyorsun.
Ben de bir şansımı denedim. Ee, yine meslektaşlarımızdan birini de engellemiş. Ee, kendisinin beyanı bu arada. Ben de e, divandan önce de divandan sonra da birçok kez ulaşmaya çalıştım ama e, neyin gizemi yaratılıyor tam olarak bunu anlamış değilim. Yani hiçbir şekilde başkan ağzını açmıyor. Yani divan kurulunda konuşulanlar var. Ben kendisine şunu sordum. Divanda e, eski yöneticilerden, kendisinin döneminin yöneticilerinden Ekrem Keçoğlu'yla ayaküstü sohbet etme şansım oldu. Kendisi ısrarla Hasan Arat'ın aslında divan kurulu toplantısına geleceğini, hatta kendisinin ikna ettiğini, ancak e, olimpiyatlardaki organizasyondan dolayı çakıştığı için gelemediğini söyledi. Ben de Sayın Başkan'a dedim ki e, böyle böyle bir...
Olimpiyat mı daha önemli, Beşiktaş mı önemli? Geçin abicim bu işleri ya.
Ben de dedim ki bu nedenden dolayı mı bu nedenden dolayı mı katılmadınız?
Lafa geldi mi sizden büyük Beşiktaşlı yok ya.
İlerleyen günlerde bir açıklama yapacak mısınız diye kendisine ulaşmaya çalıştım ama tabii ki hiçbir dönüş alamıyorum ama henüz beni engellemedi de.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu, bu hikayeler yok olimpiyatmış, yok bilmem neymiş. Hastayım dedi başkan.
Evet.
Herkes, bütün çevresi aynı diyalogları kurdu insanlarla. Allah şifa versin. E, olimpiyatta görev yapıyorsun abi.
Nasıl oluyor değil mi?
Orası oluyor abi. O zaman komple çekil kenara. Deriz ki ya hastalığı gerçekten sıkıntılı. E, olimpiyatta görev yapıyorsun. Orada ayakta bekleyip fotoğraf da veriyorsun. E, gel divana iki kelime kullan ya.
Değil mi?
Olimpiyat mı daha önemli senin için, Beşiktaş mı? E senden büyük Beşiktaş yoktu. Her yerde öyle söylüyordun.
Doğru.
Biz Beşiktaşlıyız. Rahmetli Onursal Başkanımız mekanı cennet olsun. Süleyman Seba'nın izinden gidiyoruz diyordun. E ne oldu? Niye gelmiyorsun başkan? Gel açıkla. Haklıysan de, de ki ben haklıyım. Bunlar bunlar yapıldı. Bu, bu süreçler böyle böyle değil böyle de. Çık. Mesela ışıklandırma için neden Fenerbahçe iki katı Fenerbahçe'den daha fazla para ödedik biz aynı yerlere?
Ya en azından şunu, şunu düşünmesi lazım.
Çıkın bunları açıklayın.
Henüz bir sene önce bütün sandıklardan galibiyetle ayrılan bir Hasan Arat vardı. Ya hiçbir şey olmasa bile, kendisini düşünmese bile ya bu kadar Beşiktaşlı'ya buna borçlu.
Ya ona destek veren insanlar da açıklama bekliyor.
Evet.
Ben divanda oraya gelen iki üç yöneticiyle görüştüm, sohbet ettim. Onlar da çok rahatsız. Bizi ne hale düşürdü diyorlar. E çıkın konuşun Sayın Başkan. Neredesiniz?
Bir anlatın. Yanlış bildiğimiz bir şey varsa doğrusunu söyleyin.
Doğrusunu söyleyin.
İnsanlar bunları merak ediyor. Ama siz böyle sessiz kalıyorsanız ve Beşiktaş'ın divanı, ki siz divanına falan çok önem veren insansınız. Söyle, devamlı, devamlı anlatıyorsunuz bunları.
Seçimden önce çok sık gelmeye başlamıştı.
<clears throat> Kongrelere, divanı, Beşiktaş'ın konuşulması gereken yeri burasıdır diye açıklamalarınız vardı. E gelip konuşsaydınız Sayın Başkan. Konuşmadınız. Konuşmadığınız sürece insanların sizin hakkında konuştukları her şey çok doğal geliyor insanlara.
Tabii ki.
Yani beni bir şeyle suçlasalar ve ben haklı olsam, bak ve benim kendimi açıklamam için inançlarıma göre neresidir abi?
Konuşursun, kendini savunursun ya.
Bu stüdyolardır. Derim ki ben orta çizgide çıkarım abi kendi kanalımda.
Evet.
Gerekli açıklamaları yaparım. Burası benim evim derim. Beşiktaş da senin evindi başkan. Sen eğer kendinle ilgili doğru olmayan iddialar, kötü yönetim, bunlarla ilgili bir açıklaman varsa senin çıkman gereken yer divandı.
Divan.
Beşiktaş divanıydı. Çünkü sen her açıklamanda hem başkanken hem başkanlıktan önce hep buralara vurgu yaptın. Şimdi insanlar sana bunun vurgularını yapar abi, kusura bakmayın. Şimdi ben de derim ki Sayın Başkan Hasan Arat, siz söylüyordunuz ben divanda konuşulması lazım. Sayın Ahmet Nur Çebi'ye neler yaptınız? Neler yaptınız? Buralara gelemeyecekler dediniz. Burada konuşun dediniz. Arkamızdan dolanmayın, gelin burada anlatın dediniz. Bak çıktı Sayın Ahmet Nur Çebi. Çatır çutur her şeyi söyledi.
Konuştu.
Sizin hakkınızda neler söyledi? Neler söyledi sizin hakkınızda? Çıkın konuşun. Çıkın konuşun. O öyle değildi, böyle de değil.
Ya sırf o açıklamaların üstüne bile insan çıkıp iki kelam eder ya.
Ya ben ya benle ilgili biri bu kadar iddialı ve anormal şeyler söylüyor. Ben yöneteceğim Beşiktaş'ı. Ben çıkar konuşurum ya. Derim ki bir dakika kardeşim, kim yanıyorsa yansın.
Aynen öyle.
Birini mi koruyorum? Korumuyorum kardeşim kimseyi. Ya benim burada her şeyime laf söylüyorlar.
Aynen öyle.
Benim ailem var. Bana oy veren insanlar var. Benim yanımda gezen insanlar var. Benimle oturan insanlar var. Benim bu insanlara sorumluluğum var her şeyden önce derim. Ama Sayın Başkan e, susmayı tercih ediyor.
Susmayı tercih ediyor.
Sustukça da bu dedikodular, bu iddialar, bu yönetim şekli eleştirileri durmayacak.
Durmayacak. Durmayacak. Kesinlikle.
E, durmaması da gayet normal karşılıyorum. Yani neredesin Sayın Hasan Arat? Bence Hasan Arat'a sorulması gereken önemli soru bu. Sayın Hasan Arat neredesin? Çık, açıklama yap, camiayı bilgilendir. Nasıl bu kadar Beşiktaş tarihinin en kötü başkanı oldunuz? Bizlere bir anlatın, bizler de bilelim.
Ya
Benim vicdanım rahat. Ben size oy vermedim. Vicdanım rahat. O yüzden e, en azından oy verenlere bir açıklama yapın da onlar da
dik yürüyebilsinler.
gerçekten neyin arkasından gittiğini, kime destek verdiğini bilsinler ya. Yani benim çok sevdiğim abilerim var Hasan Arat'a oy veren. Hepsi ya nereden oy verdik falan demeye başladılar. Çünkü konuşmuyor.
Konuşmuyor çünkü.
Ya en azından dersin şu zaman açıklama yapacağım dersin ya.
Mesela bu ışıklandırmalar, bu ışık Fenerbahçe'nin yedi yüz elli bin euroya mal ettiği ışıklandırmaları biz neden iki buçuk milyon euro verdik veya bir buçuk milyon euro verdik? Neden iki katı para ödedik? Çıkın bundan dolayı deyin.
Tabii.
Şundan dolayı deyin. Hakkınızdaki iddialarla ilgili açıklamalar yapın ki bir de diyeyim ki Hasan Arat bunları söyledi. Bak bu olay böyle dendi ama böyleymiş. Kendisi böyle açıklıyor. Yönetim de ona göre hareket eder.
Şimdi yargıya taşınmış konular var. Ne yapacak mesela, mahkemeye de mi gitmeyecek?
Nasıl gitmeyecek?
İşte.
Zorla gider. Yani o gidecek yani ona.
Artık futbola dönelim mi biraz? Sahanın içine dönelim.
Dönelim. Dönelim.
Solskjaer yönetiminde yükselişte bir Beşiktaş. Öncelikle Beşiktaş'ın son haftalardaki performansını, son oynanan Kayserispor maçını nasıl buldun abi?
Hocadan başlayalım Serkan.
Tabii.
Şimdi ben buraya hoca ilk geldiğinde bir iki antrenmandan sonra söylemiştim sana. Futbolcular çok memnun demiştim.
Evet.
E, kayıtlarım orada duruyordur. Orta çizgide izleyebilirler. Hocayı çok seviyor futbolcular Serkan. Yani hocanın ikili ilişkileri futbolcularla çok iyi. Gençlerle çok iyi.
Çok da kuvvetli bir ekip oluştu.
Kaptanlarla çok iyi. Evet şu an çok iyi gidiyor hoca. Camia da onun arkasında net şekilde belli. Başkan ve yönetim arkasında. Bence başkanın yaptığı en doğru hamle Nevzat Demir'i ele alması.
Kesinlikle.
Orası Beşiktaş'ın, orası futbol takımının kalbi abi.
Oradaki hava tamamen değişti. Her yöneticinin scout ekibinin yer aldığı bir hal haline gelmişti zaten Nevzat Demir.
Başkan bu konuda çok güzel müdahale etti. Her şey çok iyi gidiyor Beşiktaş'ta. Camia olarak da birleştiğimize inanıyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
Maşallah. Abi şimdi senin dediklerinin bazen tersi çıkıyor.
Hocam, hoca bak hoca hoca şu an ters ters baktı, bu doğru bir hareket değil.
Bak ama senin dediklerinin tam onu da yapayım ama şimdi senin dediklerinin bazen laneti var abi, biliyorsun.
Kulağını çekince. Bari poponu falan kaşı, nazar değmesin diye. Ha.
Şimdi bunu inkar etmeyelim.
Var.
O yüzden bu söylemin üzerine ben hemen bir garanti altına almak istedim.
Yok yok. Anladım. Yani camiadaki bu hava e, bizleri sevindiriyor. Çok daha iyi olacak.
İnşallah.
E, iyi oynadığımız maçlar da oluyor. İyi oynamadığımız maçlar da oluyor. Ama artık Beşiktaş için önemli olan kazanmak.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ın Türkiye Kupası'nı kazanması gerekiyor. Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon için Avrupa'ya gitmesi gerekiyor. Tek hedef bu. Ve doğru bir hedefin altında ilerliyoruz. Tabii hakem konusuna değinelim. Sayın Başkan'ın açıklaması var. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan hala cevap gelmedi diye. Ben başkanla konuştuğumda şunu sordum. Başkanım dedim, sıra, herhangi bir yabancı hakemi yoksa Vincic mi dedim. Biz Vincic'i istiyoruz dedi. Aynı hakemi istiyoruz dedi.
Hı hı.
O şekilde yazı yazdık dedi. Umarım aynı hakemi maça atarlar.
İnşallah.
Tabii orada Galatasaray camiasının derbiye yakın zamandaki açıklamaları Süreci belli edecek ama net bir şekilde istemeyecekler.
Tabii.
Biz de kendi camiamız olarak taraftarlar, yorumcular, herkes tek yumruk olup bu konuda net bir şekilde hem sosyal medyada, hem televizyonda, hem YouTube'da, hem radyoda baskı altına koyup T F F'yi Fenerbahçe ve Galatasaray'a tanınan bu hakkın Beşiktaş maçı içinde tanınması gerektiğini söyleyeceğiz.
Kulübümüze destek vereceğiz.
Ve bunun arkasında duracağız. Bizim çok güçlü Beşiktaş sosyal hesapları var.
Hı hı.
Çok güçlüler. İyi de taraftarın da e, destek verdiği sosyal medya hesapları var.
Hepsi destek verecek.
Şahıslar var. Bence bu konuda herkes birleşecektir diye düşünüyorum. Çünkü konu Beşiktaş ve Beşiktaş menfaati. Bizim yapmamız gerekenler bunlar. Futbol takımı vallahi Allah Rafa'ya sakatlık vermesin. Yani ben sakatlanayım, Rafa sakatlanmasın.
Ha.
Yani bir şey olacaksa ben bana olsun, ona olmasın. O durumdayız artık. Muhteşem oynuyor. Ee, Arroyo Arroyo konusu bence konuşulması için çok erken.
Çok büyük oynuyor gerçekten.
Ne iyi diyebiliriz ne kötü diyebiliriz. Çok genç ve alışma dönemi, bir kamp görsün Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Şu an iyi gidiyor her şey Beşiktaş'ta. Ee, bekleyip göreceğiz. Tabii önümüzde iki maç var. Ama en önemli maç Galatasaray maçı. Eğer biz Galatasaray maçında, ki ben kazanacağımıza inanıyorum, E, kazanırsak e, çok daha güzel günler bizi bulacak Serkan.
Ben de. Kayserispor maçı özelinde bence biraz da şunu yorumlamak lazım. Şimdi sosyal medyada çok konuşulan konulardan biri Beşiktaş'ın oyununun beğenilmemesiydi özellikle son bölümde ama e, sezon başından beri birçok travma atlatan Beşiktaş adına oyunun son bölümünü kötü oynadığı Kayserispor maçını kazanabilmek de çok kıymetliydi. E, kazanma alışkanlığını Beşiktaş Kayserispor maçıyla birlikte yeniden kazandı. Bence bu açıdan Kayserispor galibiyetine biraz da bu yönden bakmak lazım.
Özgüven geldi takıma.
Aynen öyle. Yani saha içerisine baktığında artık futbolcuların çok daha kendinden emin olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorsun. Bu da dediğin gibi yine Nevzat Demir'deki değişen atmosferin burada çok etkisi var. Şimdi e, derbiyi konuştuk, yabancı hakemi konuştuk. E, Gabriel Paulista'nın sakatlığı geçti.
Evet.
Takımla birlikte çalışmalara başladı.
Sen bugün antrenmandaydın galiba. Biraz antrenman bilgileri ver istersen.
Evet, bugün de bugün de yine Rafa Silva ve e, Keny Arroyo antrenmanda yer almadı ama e, o ikisinin de ciddi bir sakatlığı bulunmadığını ve Gaziantep maçında kadroda yer alabileceğini aktaralım. Yine Gedson Fernandes Solskjaer'den özel bir izin alarak bugün antrenmanda olmadı. Paulista'nın geri dönmüş olması sevin, sevindirici bir gelişme. Ama sana şunu soracağım abi. Şimdi biliyorsun son birkaç maçtır yabancı kontenjanından dolayı mesela Alan Ricardo'yu tribünde izledik. E, tribünde izleyebildik. Şimdi Paulista da döndü.
Felix ve Emirhan ikilisinin de iyi bir uyumu var. Sence bu noktada Paulista'nın geri dönüş süresi ne olur? Hemen formayı alabilir mi?
Hemen alamaz. Ee, oynayan oynayan e, oyuncuyu hocanın ben bozacağını düşünmüyorum.
İkisi arasında iyi bir uyum var çünkü. Hı hı.
Ama tabii antrenmanda Paulista çok daha ekstra bir performans ortaya koyar.
Hı hı.
Hoca kararını değiştirir. O saygı duyuyoruz ama onun dışında e, ben direkt böyle ilk on bire e, deklare olacağını düşünmüyorum.
Alan Ricardo ile ilgili bir bilgin var mı?
Bana valla biliyorsun bir domuz gribi muhabbeti vardı ya.
Hı hı.
Türkiye'de şu an çok ciddi bir salgın.
Sen de yakalandın.
Ben de ailece yakalandık. Ben mesela Mia'nın ilk defa bu kadar kötü olduğunu gördüm. Ateş yani üç dakika ateşi yoktu. dördüncü dakika kırk dereceye kadar çıkıyordu. Ee, biraz gribal enfeksiyon olduğu söyleniyor. Ama o da yavaş yavaş artık e, forma şansı bulacaktır.
Evet, programımızın sonuna doğru geldik tabii ki.
Şeyi sordum baş, başkana. Benfica'da oynayan Andreas. Oğlum bunun ismi de çok zor.
Haydi bakalım. Okursun abi sen.
Andreas Schjelderup. Andreas Schidel. Andreas. Okusana oğlum şunu.
Abi sen güzel okuyorsun.
And Andreas Schjelderup.
Sen varken bize düşmez. Tamam.
Ee, istedik mi dedim. Yok dedi Sayın Başkan. Onu da buradan e, duyurmuş olalım. Benfica'daki oyuncuyla alakalı. Bir ismini sen tam söyle de insanlar hangi oyuncu demesin.
Ee, bence şöyle yapalım. Tam olarak ben sana sorayım. Ee, bir girişim var mı?
Adını söyle.
Ama sen söyle diye yapıyorum.
Yok. E, Andreas'la alakalı e, Sayın Başkan'a sordum.
Güzel.
E, bir girişimimiz oldu mu dedim. Hayır olmadı dedi. Bunu da buradan Beşiktaş taraftan duyuralım.
Evet, Andreas'la ilgili Beşiktaş'ın bir girişimi olmadığını da sizlere aktarmış olalım.
Sen de söylemiyorsun değil mi? Sen de söyleyemiyorsun değil mi?
Ee, risk almak istemedim diyelim. Şimdi e, biliyorsun bazı Beşiktaş camiasındaki kişiler Küçük Murat Özen olarak tanımlamıştı beni. Sen kim olduğunu da çok iyi biliyorsun.
Evet.
Ee, şimdi tam olarak <laughs> aynen telaffuzdan da aynı çıkmayalım.
Buradan da gidersen kötü olur.
Evet, programımızın sonuna geldik. Ramazan ayında iftara denk gelecekti canlı yayınımız. O yüzden e, bir bant yayını yapalım dedik bu haftalık. Önümüzdeki hafta yeniden Orta Çizgi ekranlarında görüşmek üzere. Neler söylemek istersin abi son olarak?
Goldcar'a teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlar arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapalım ve abone olalım. Ee, sizler Ahmet Nur Çebi ve Fikret Orman arasındaki diyaloğu nasıl karşılıyorsunuz? Bunları yorumlara yazın lütfen. Acaba ben mi tek taraflı bu şekilde düşünüyorum diye kendi kafamda kurmaya başladım. Bizi izleyenler de e, bu iki eski başkan arasındaki yaşanan süreçle alakalı neler düşünüyor? Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyoruz. Bir hatamız olduysa affola. İyi ki Beşiktaş var.
Sponsorumuz Goldcar'a bir kez daha teşekkür ederiz. Orta Çizgi'de bu haftalık yayınımızın sonuna geldik. Bizi izleyen herkese tekrar tekrar teşekkürler.